Merhaba çocuklar. Bugün günlerden cuma, haftanın son günü. Yarın cumartesi, ondan sonraki günde pazar çocuklar. Pazar günü anneler günü. Biliyorsunuz annelerimiz bizim hayattaki en değerli varlıklarımızın başında geliyor çocuklar. O yüzden annelerimizi üzmemeliyiz, öyle değil mi? Onları çok sevmeli, çok saygı duymalıyız çocuklar. Dilerseniz sanat etkinliğimiz için gerekli olan malzemelerimizi hep birlikte sayalım çocuklar. Çocuklar şöyle benim kırmızı kartonum var. Bu herhangi bir karton da olabilir, rengi farklı olabilir. Benim elimde kırmızı kartonum vardı. Kırmızı karton kullanmak istiyorum. Böyle el işi kağıdım var sarı. Herhangi bir renk olabilir çocuklar, fark etmez. Şöyle dil çubuklarım var. Yapıştırıcım, bantım, kalemim ve makas gerekli çocuklar. Onun dışında iki tane de pompon gerekli. Evet çocuklar, hazırsanız etkinliğimizi yapmaya başlayabiliriz. Çocuklar böyle bizim sarı el işi kağıdımız vardı ya da herhangi bir renk. Ondan bir tane bu şekilde çiçek çizmenizi istiyorum. Etrafından da kesiyorsunuz. Ben bu şekilde daha önce hazırladım size.
Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece saklıyor olur hece.
Daha sonra çift taraflı bant ya da yapıştırıcı yardımıyla ortasına bu pomponu yapıştırıyoruz çocuklar. Bu şekilde bizim bir tane çiçeğimiz oluyor.
Çok güzel, parmağında çok yüce, can verir her açan güle.
Daha sonra bizim bu şekilde dil çubuklarımız vardı. Bunların ikisini bir araya getirip bantımızla yapıştırıyoruz çocuklar.
Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime.
Daha sonra çift taraflı bant yardımıyla bu çiçeğimizi de buraya yapıştırıyoruz çocuklar.
Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem haydi sizce ne?
Ben size daha önceden hazırladım bu şekilde çocuklar çiçeklerimi. Evet, siz de bunları istediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek.
Daha sonra bizim kırmızı kartonumuz vardı çocuklar. Bunun da şu kadar bir kısmını kullanarak ben şöyle rulo yapıp bir vazo yaptım çocuklar.
Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek.
Altına da taban hazırladım. Bu bizim çiçeklerimizin vazosu olacak.
Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem nedir?
Çiçeklerimizi de bu şekilde koyabiliriz çocuklar. Vazomuzu süsleyebilirsiniz. Çiçeklerimizi fazlalaştırabilirsiniz çocuklar. Bu size kalmış. Evet çocuklar, etkinliğimiz hazır. Siz de annelerinizin anneler gününü kutlayıp çiçeğinizi verebilirsiniz.
Anne tabii, kanatları yok uçmuyor güneş gibi, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor melek değil.
Ben şimdiden bütün annelerimizin anneler gününü kutluyorum. Hepsini kocaman öpüyorum. Çocuklar bir dahaki dersimize görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın.